Selam gençler, yeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayız. Bugün yanımda Uğur var. Uğur hoş geldin.
Hoş bulduk be.
Bu arada ben şunu fark ettim. Geçtiğimiz videoda biliyorsunuz Farming oynadık. Lan ne oluyor aman ha? Farming oynadık.
<laughs>
Farming videosunda ben Minecraft girişe alıştığım için Minecraft diyesim geldi.
Sen o girişte Minecraft girişimi yaptın o videoda.
<laughs> Yapıyordum az kalsın. Yapmadım ama çok az kalmıştı. <laughs> Öyle bir şey yaşandı o maşallah. Burada da demirler var. Bunları nereye koyduk lan biz? Oğlum.
Aşağı aşağı en alta. Değil oğlum, üstte üstte üstte. <laughs> Yanlış.
Heh, tamam. Şimdi Akit işte. Buraya da altınları koymuş. Tamam. Bugün şu gördüğünüz minik kulübemizden çıkıyoruz arkadaşlar. Kulübe denemez buna, mağara. Dişsizin mağarasından çıkıyoruz.
Ne diyor?
Heh.
Shader'da yaklaşınca arka taraf bulanıklaşıyor.
Ha, yürü git lan. Bende de aynısı oluyor. Görürsün videoda.
<laughs> Ama kaliteli shader bu. Ne kadar beleş de olsa kaliteli ama.
Evet. Blur efekti koyuyorum. Bu fotoğraf için yapılmış büyük ihtimalle.
Kaldır. Ya shader'ın amacı o zaten.
Aynen. Fotoğraf için.
Bizdeki fotoğraf ama.
Biz normal kullanıyoruz. Biz de böyle bir şeyiz. Şimdi arkadaşlar Uğur bugün ne yapar bilmiyorum. Büyük ihtimalle bana yardım eder. Evet, tarlamız da oluyor. Evet, güzel. Bugün evimizi yapacağız. Evimizi yapacağımız alanı zaten bir önceki videoda belirlemiştik. Uğur. Dur ben yapayım da sana vereyim de onun içine koyarsın.
Ya ne oldu?
Buraya bir tane şey yapalım da.
Bana bak, benim envanter bomboş.
Tamam, sen buraya şey yap. Buraya sandığın içine koy. O şeyleri.
Tohumları mı?
Ha, ekmekleri de buraya koy.
Ya tohum deyip ekmekleri ben çalacaktım ya.
Ekmeği bana da ver ama açım.
Yeme. <laughs>
Allah Allah.
Az de.
Şimdi arkadaşlar ev için malzemeleri toplamamız lazım. Ama önce şu etraftaki gereksiz olan şu ağaçları bir keselim. Tamam.
Tarlada ekili olmayan yerleri şu an bulmaya çalışıyorum. Bakın.
Yok ben bir dahakine ekinler oldum şey yapacağım ya. Kafasında böyle ünlem çıksın ekim şey oldu mu?
Ya mod kurma daha fazla.
Ekinler oldu mu? Ya mod değil ki abi. Texture pack. Texture pack'ler moddan sayılmıyor. <laughs> Kendim kuracağım ya. Kendim göreceğim bir tek.
Hı, yap. Onun dışında buralara girmeyiz büyük ihtimalle, yine de biz alalım. Ekmek at lan. Bu kadar mı çıktı?
O kadarım çıktı diye hepsini attım ama.
13 tane mi çıktı o koca tarladan?
Koca tarla. Koca.
Bakayım. He, bir tık küçük olmuş. Neyse bugün bu tarlayı da büyütürüz.
Otomatik tarlaya geçecek mi?
Hayır. He, büyütürüz. Ben buraya bir dörtlü daha yaparım.
Ey.
Uğur, odun topla.
Tür fark eder mi?
Meşe.
MŞS F3 koordinat kısmımızı kullanarak meşe ağacımızın şu köşede oldu. Bu olduğuna karar getirdim abi. Bak bir.
Ne? Aynen onlar.
Meşe ağacı bu mu?
Aynen onlar.
Kuş lan bu.
O değil ama koyayım bu.
Ha,
Kuşları elleme. Onlar çok hoş duruyor burada.
o espriden sonra.
<laughs>
<laughs> Benimki daha kötüydü ama. <laughs> Hocam odunumu çalıyor.
Yes. City'yi o taraftan yap. Ana aşağı düştü. Ana abi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yok böyle bir şey ya.
Ya ağla bütün ağaçlar benim. Bir dakika lan fazla mesai. Boş ver ben düşüyorum ama. <laughs>
Ya sokacağım ya. Neyse.
Ya bu otomatik ağaç farmı da yapabilirim.
Gerek yok.
Ağaç farmı yapabilirim.
Bu ne oğlum?
Aa sen abi.
He.
Sen müzik dinleyemiyorsun değil mi? Allah.
Yok. Abi daha güzel.
Benim dinlediğim şarkı da şarkı olsa. Güzel de fazla fazla.
Evet. Bunları da keselim. Aklımda bir ev yok ama birazdan bakacağım Google'dan. Ona göre ona benzer bir ev yapmaya çalışacağım. Şunu kökten.
Hapşurdum da.
Çok yaşa.
Beraber.
Uğur buradaki lavı sömürmüş ama.
Portal Olav'dan geldi işte arkadaşlar. Oğlum bir şey diyeceğim, ben geçenki çektiğimiz videoların hiçbirinin yorumlarını okumadım.
Yok, gelmedi zaten.
<laughs> Yok.
Bir tane geldi, onu da benim arkadaşım yaptı zaten. Hakikaten yorum niye atmıyorsunuz? <laughs> 200 izlenmiş o video amına.
İlki öyle ya. Kapak fotoğrafı güzeldi ama.
Evet, bunun da güzel olacak. Ev güzel olursa bu da güzel <laughs> olacak.
<laughs> Her şeye bağlı şu anda.
Ev olmazsa Uğur'a odun toplattım derim, seni koyarım ama.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Musti onu tekrar tekrar alır bana ekran açar öyle izletirim. <laughs>
Siz konuşuyorsunuz mu onunla?
Ben ne derim ben? Ha?
Konuşuyorsunuz mu?
Yo, konuşmuyoruz. Diline düşerim sadece çocuğun, o kadar. Çok umurumda değil ama neyse. Sadece şey derim abi, ben de öyle bir durumdan DM'den bana yazarsa. En azından ben de Vein Miner vardı amına koyayım. Bir tane kırınca hepsi <laughs> gidiyorsa enayi gibi hepsini topladın derim. Konuşmuyorum abi ya. Arada yazıyor, bakmıyor. Sen abi.
Bir dakika. Ağaç topluyorum şu an. Önemli bir iş üstündeyim.
Ak aklıma şu an ne takıldı biliyor musun?
He.
Şimdi biz Vein Miner'la hani ağacı kökten kırıyoruz ya.
Aha.
Hayır, o espri yapmayacağım, aklıma geldi. Şey acaba balta Vein Miner, pardon, Vein Miner. Baltaya acaba servet büyüsü bassak ağaçtan daha fazla çıkar mı?
Bilmiyorum ki.
Düşünsene, ağaçtan daha fazla çıkıyor. O yüzden de baltada servet büyüsü basabiliyoruz zaten. Ben ne anlatıyorum ya?
Evet. Şimdi.
Abi kaç stek odun lazım bize?
Topla ya.
Şu an bence benim topladığım yeter bize. Yani kocaman bir villa yapacaksak ona da yeter yani.
Bilmiyorum, bakar işte, topla sen.
Tamam yeter bu kadar.
Topla topla daha topla.
Ya yürü git ama kocaman ormanı bitirdim.
Gel at bakalım ne kadar topladın, göreceğiz.
Neredesin?
Bıraktığın yerde.
O zaman evdesin.
Arkandayım salak.
Ya sen ne yapıyorsun orada ya?
Evi buraya yapacağız.
Niye?
Çünkü deniz kenarı.
Ah.
Bu değil.
<laughs>
İpne geliyor.
Aa piçe bak. Amına, amına.
Manyak.
Piçi seni. He? Amına kodum.
Gel. At, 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 at. Başka? Oha amına koyayım.
Bu kadar amına koyayım yeter. Dörtten çarpacaksın onu.
Evet lan ben onu unuttum. Bu kadar çok fazla. Bunlar gerek.
De 20 stack toplattım abi. <laughs> Üşenmedim toplattım ya. Herhalde attım videoyu yapıyorsun.
Yo.
Niye buraya kazıyorsun ama?
Bu kadar büyük olacak çünkü. Ne yapayım ama buraya kulübe mi yapayım? Köpek kulübesi mi yapayım?
Instagram'da attım videoya baksana.
Yok.
Vallahi çok güzel ev lan. Tam böyle ben yaparım.
Yapamam ben oğlum onu. Sen de yapmazsın onu. Üşenirsin. Game mode'dan yaparsın.
Ya yürü git ama seride hile yasak.
Sen yaparsın.
Kanka vallahi bu arada son attığım video gerçekten çok güzel. Ama daha için yapmamız lazım.
Ne zaman attın?
Yani daha yeni kanka en son attığım video. 4.30'da attım da en son attığım video işte. Mına kodumun piçleri. Ya nefret ediyorum şunlardan ya. Koyduklarım.
Abartma lan.
Kanka nefret... Ya, üf.
Bakayım.
Oh.
Dağın içini kazıyor. Oğlum bu ev çok kolay lan.
O yüzden öyle dedim yani yapalım ilk baştaki. He sen istiyorsan bir gökdelen.
Ama dağın içini kazmamız gerek. Ama burayı kazdık. Bir şey olmaz.
Ben şu... Ha?
Tamam, bunun mantığını anladım ben. Arkadaşlar eğer koyabilirsem videoya koyarım onu, anı. Videoyu. Şimdi o zaman
Diyor koyma bence, telif yeriz.
bir şey olmaz. Renkleriyle oynarım, hiçbir şey yapamazlar. <laughs>
<laughs>
Biz bunu yukarıya değil de aşağı yapalım. Yere. Yine dağın içine yapalım.
Yer altına mı?
Yani buraya yapalım.
Ha şey. Okey. Kaç blok ileriye kazacağız? Ona bak.
Onu videodan bakmayacağım. Kendim bakacağım.
Kanka bir uyuyak mı? Bir uyuyalım. Gel bir uyuyalım.
Uyuyamayız ki ya, şeyimiz yok, yatağımız.
Nasıl ya tam? Ha, ben de diyorum bu ipneler niye yeşil? <laughs> Kanka bunlar niye posta bana fokus ya? Sen de varsın burada. <laughs>
Ben ev yapıyorum çünkü boş boş <laughs> gezmiyorum.
Ne boş boş gezmesi.
Yüksekliği buradan yeter mi Uğur?
6 blok yüksek demiş. Kaç blok yüksek dedik ya? Abi takıl kafana göre ya. Üf, ben şunları öldürüyorum. Odaklanamıyorum.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bunun tabi üstü de güzel olması lazım. Neyse.
Kanka yeter yeter. Kaç tane Phantom'u öldüreyim ya?
Uğur oraya kazma lan. Dalağını siktiğim.
Tamam. Buram ya.
Ha, buradan 6 blok yukarıya kazacaksın işte. Yukarı kapatırız sonra, sıkıntı yok. 6 blok yukarı kaz. Yukarıya bir dağ görünüm veririz yukarıya.
Abi 350 blok yukarıya kazdı. 6 blok nasıl yukarıya kazacaksın ya? Ben anlamadım.
Bak Uğur. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam abi şunlarla hizalı işte.
Heh, onu deme sana.
Bu yani abi.
Salak ya. Yemin ediyorum gerizekalı ya.
<laughs> Nefret ediyorum şöyle bu işinden ya.
Niye?
Ve verimlilik olmadan girilecek iş değil abi bu.
Ya yürü git.
Vallahi verimlilik olmadan girilecek iş değil ya. Ne güzel böyle verimlilik olsa tır diye kırsak.
O zaman da çok kaçıyor. <laughs> Çok.
Ne çok kaçıyor, güzel oluyor.
Çok kırıyoruz o zaman. Şimdi bunun üzerine
Abi bu hiç videodaki gibi olmadı ama yani yarı dağının şeyi be, yani şöyle bakması gerekmiyor mantıken. Şurayı almamız gerekmiyor mu bizim?
çiçeği ayarlayacağız. Burayı da alacaksın zaten.
Ne alaka lan?
Bak şimdi buradan böyle geliyor ya. Bak açıklıyorum sana. Evin sınırı böyle geliyor ya.
Ha, okey okey okey. Okey anladım.
Şimdi buradan bununla aynı eşit seviyede buradan da böyle gelip buraya gidecek. Ama ortası şurası şey olacak işte, çıkıntı.
Anladım.
Şimdi burada oraya kaç blok bakacağız?
Ta şöyle işte. Şuraya bakacak yani.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok. Yani bizim ben niye buradan aldım bunu ya? Neyse. 7 blok zaten. Şuradan itibaren 1, 2, 3, lan 4, 5, 6, 7.
Uy.
Yani bizim ama buraya kadar kazmamız lazım.
Nereye kadar? Burayı komple alacağız mı?
Şurası kaç blok? 7 bloktu değil mi? Buradan da şöyle bir 7 blok alacağız. 1, 2, 3, 4, 5, aynen 6, anında 7.
Dağın içine doğru gideceğiz biliyorsun değil mi?
Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kanka ben yukarıda baş geliyor.
Yani bunlar hepsi gidiyor. Yukarıya da dağ yapacağız. <laughs> Yapay dağ.
Ne?
Yukarıya da yapay dağ yapacağız.
Niye o?
Yapmak zorundayız. Çünkü yukarısı açık ama.
<laughs> Anladım.
Ha bu dağ yapay mı yapmayayım mı?
Yapma.
Buradan da kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, anda 7. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen. Şimdi ben sana sınırları oluşturacağım Uğur. Sen rahat ol. Ben hiçbir şey anlamadım çünkü farkındayım onun.
Beynim burada amına.
Sen benim çizdiğim rotalarda ilerle.
Dağın içini komple yok ediyoruz herhalde. Şuradan
Aynen 6 bloğa kadar üste doğru yok ediyorsun. Yani buraya kadar.
anladım.
Sen başla. Ben de seni izleyeyim.
Beni niye izliyorsun? Buna kop. Aa! Kardeşim ölür müsün? Kardeşim öl.
Kardeşim ölmen lazım artık.
Eyvallah ya. Okum kalmadı. Bir dakika lan 7 blok kaç yapıyor? Şuraya yapıyorsa. Bak 1 2 şuraya kadar.
Şimdi ben evin sınırlarını belirleyecek bir şey yapıyorum.
Buram hocam evin sınırı.
Hı hı.
Şöyle şurası evin yükseklik sınırı.
Yani oradan kas.
Evet arkadaşlar, şimdi bir kısmını hızlandırarak izlediniz. Bir kısmını kestim zaten. Evin içi bu şekilde oldu. Bence gayet şık durdu. Hele hele şu çok hoş durdu.
Ben sana bir yorum katabilir miyim bu eve?
Söyle ondan sonra.
Kamp ateşi. Şuraya.
Evet, kamp ateşi koy oraya.
Veya kamp ateşi değil. Bak dur bekle, getiriyorum item'ı. Sen konuşmayı yap. Ben getiriyorum item'ı.
Arkadaşlar evin içi biraz daha ışıklandırılacak tabi. Yani bu şekilde kalmayacak. Biraz daha ışıklandıracağız buraları. Birazcık eski mimari tarzına benzedi ev, değil mi? Andırıyor.
Evet.
Şunlar olsun. Normalde bizim izlediğimiz biraz daha modern bir şeydi ama biz evin her yeri cam olduğu için girişini böyle bir tünelden yaptık. Bu tünelin çok kullanışlı olacak bizim için. Üstünü daha yapmadık bu arada. Üstünde yapacağız. Bu tünelin amacı şu. Buradan birkaç tane daha farklı tünel çıkartıp onları da
Bir dakika dur, benim şuraya geçmem lazım.
Başka odalara bağlanmak, yani nasıl desem size, buradan alt kata ineceğiz mesela. Orası bizim depomuz olacak. Onun alt katına ineceğiz. Orası end odası olacak. Ne bileyim, onun alt katına ineceğiz. Nether'a gitmek için özel bir yer olacak. Böyle böyle büyüteceğiz burayı.
Ladin'in var mı?
Ladin tahtası var. Ah.
Hemen halledelim.
Daha mantıklı oldu. Peki
Böyle de şurayı açarsak tam böyle duman çıkıyormuş efekti. Daha mantıklı.
şömine.
Yani. Ve şuraya trap kapısı, tuzak kapısı mesela.
Evet, güzel. Hı.
O da olabilir. Taşı verir misin?
Aynen. Evet arkadaşlar. Ev böyle. Uğur şimdi şeyi yapıyor. Ben ev yaparken o da burayı hallediyor. Burası da otomatik bir tarla olacak. Burası da gayet güzel duruyor şu an bile. Hoş olacak, güzel gözükecek. Yani hani sevgili Cumhurbaşkanımız diyor ya, nereden nereye? Aynen öyle oldu. Gerçekten de nereden nereye arkadaşlar. Ev biraz yapmak zor oldu ama yani Nether'a gittik. Kuvars topladı Uğur sağ olsun. Sonra ben gittim çöl bulmaya çalıştım. Yarım saat taşurlarda ileride bir yerde gittim. Cam topladım.
Servet olmadan bu arada arkadaşlar.
Falan filan.
O şey kısmını da ekle.
Aynen öyle. Genelde etrafımızdaki doğayı bozmak için çok doğaya zarar vermedik. Direkt biz katletmek taraftarındaydık.
<laughs>
Ondan dolayı katlettik direkt. Hiçbir şey kalmadı etrafta. Ağaç kalmadı. Toprak kalmadı. Yani şu karşımızdaki ormanı bile hiç ellememişiz. Sadece buradan yemişiz her şeyi.
Yani.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Buralar hep ağaçlık dutluk <laughs> önceden deriz. Geçeriz ama biz hala daha arkadaşlar koyun bulamadık. İnşallah bir sonraki videoda koyunlarımızı buluruz da rahat rahat takılırız. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle şu gördüğünüz kısım bitmiş olacak.
Ve al
Burasını komple yapmış oluruz. Evin içinde düzenini biz kendimiz oturtmuş oluruz arkadaşlar. Bu evin içinde işte chestlerimizi, ne bileyim yataklarımızı falan filan koymuş oluruz. Onları biz hallederiz. Yani bir sonraki videoya hazır bir şekilde başlayacağız. Şimdi bu Uğur kamp ateşine bir tane yapsana.
yapam.
Bir dakika şu an şu şeyi bir halledeyim.
Buraya da bir tane daha kamp ateşi yerleştiririz arkadaşlar. Güzel duracağına inanıyorum ben.
Buraya yapıp geliyorum.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz daha güzel videolar için beğenip like atıp yorum atmayı unutmayınız.
Al.
Sizin yorumlarınızla inşallah daha güzel videolar çekeceğiz. Umuyorum.
Arkadaşlar yorum atın. Bakın. Geçenki videoyu atmamışsınız.
Evet.
Atın.
Yorum atın abi, eleştirin. Deyin ki yarak gibi olmuş. Nasıl ev yapıyorsunuz siz deyin. Ne bileyim.
Biz de bir daha çekmek seri bitsin arkadaşlar. <laughs>
Aslında acaba.
Ne bu gizem mi bu ama acaba? Başlı, başlı acaba yapak mı?
Ana ben bunu yaptım. İptal. Neyse bir tane daha kamp ateşi yaparsın.
Şey yaparız. Ya abi hani kamp ateşi için hani şey de lazım ya. Odun kömürü lazım yani az. Az mı yesen artık şu kamp ateşlerini?
Bir tane daha yapsana hemen.
Al. Benim yukarıda Phantom.
Bir şey denedim de olacak mı bakalım. Evet çıkıyor.
Kanka Phantom.
<laughs> Çok güzel oldu. Dur orayı baca yapalım.
Ne oldu lan?
Gel bak şuraya bak.
Tuğla yapalım bence. Ne diyorsun tuğladan?
Aynen. Onu evin içindekine de yapalım ya.
Evin içindekine gerek yok be.
Güzel durur ama.
Güzel dur da tuğla şekline gerek yok.
Ama yukarıdan çıksın dumanı. Neyse. Onu yaparız sonra. Sıkıntı yok. Ama güzel oldu böyle mantığı.
Halledilir.
Aynen. Küçük detaylar bunlar. Ufak detaylar hep. <laughs> Buradan duman çıkıyor. Hoş. Sevdim. Dur.
Hoşdur. Hoşdur hoş. Burayı şöyle açalım.
Şunları kazıyım. Hala video kapatamam. Hemen şunu yapayım, kapatıyorum.
Ya Allah'ın izniyle bugün kapatacağız o videoyu. Le.
Aynen.
Ben farmın altını dolduruyorum şu anlık ya. Başka yaptım zaten bir şey yok.
Peki buradan.
Neyse. Bunu şu an yapamayacağım. Tutar mı dedim de tutmadı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoya bolca yorum, like, abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.